Herkese merhaba arkadaşlar. Gassal isimli kısa korku oyunumuza hoş geldiniz efendim. Aslında kısa korku oyunu değil, henüz çıkmamış ama Steam'de şu an demosu mevcut. E, korkuyu da özledik. Epeydir oynamıyoruz. Korku gördüm mü dayanamam. Aha da ölü. Ama o. Herhalde bir yarım saat sürer sürmez. Dur bakalım.
Uyumadın mı sen doğru düzgün?
Yo.
Ya suratın kireç gibi.
Ha, Nur gelmiş Nur.
Ya biraz uyur gibi oldum da. Garipti işte. İlk gün hafif geçmedi.
Aa, ilk gün işe yeni başlamış.
Bu iş kolay değil, farkındayım canım.
He, Gassaliz biz, tamam.
Ama yaptığın şey gerçekten çok kutsal bir görev.
Sen de yap. Kadın bölümünde.
Senin sayende insanlar son vazifelerine saygıyla uğurlanıyor. Bu herkesin altından kalkabileceği bir iş değil.
Biliyorum. Biliyorum da o yerin sessizliği çok başka.
Biliyorum. Bu arada Türk yapımı oyun.
Ölülerin sessizliği derin olurken duvarlar sanki çığlık atıyor gibi.
Ne? Ne demek istiyorsun sen ya?
Boş ver ya. Saçmalıyorum galiba.
Gassal mi pilot mu?
Yorgunluktandır.
Konuşmaya bak.
Sen hep böyle yaparsın zaten. Bir şey içine oturunca hemen içine kapanırsın.
<laughs>
Ama bak, bu sefer öyle yapmazsın değil mi?
Ya ben elimden geleni yapıyorum ama her sabah uyanınca hala onun sesi kulaklarımda gibi.
Kimin sesi?
Sanki bu sessizlikte onun adını fısıldayan bir şeyler var.
İlk yıkadığı ölü mü acaba?
Ben de unutmadım. Unutulur mu ki zaten?
Kimden bahsediyor?
Her gün ona dair başka bir şey gözümün önüne geliyor. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama olmadı.
Çocukları falan mı lan acaba?
Sanki her yeni bir gün bize onu biraz daha unutturmaya çalışıyor gibi.
Aileden biri mi?
Ama ben unutmak istemiyorum.
O güçlü olmamızı isterdi. Biliyorsun benim kazandığım parayla da geçinemiyoruz. O yüzden bu işi bırakmak yok.
Oh!
Kendin için, bizim için.
La tırsıyorum da tırsıyorum. Ana!
Oho, bak yine daldın. Hadi kalk artık. İlk günden geç kalma. Çıkmadan önce de anahtarlarını al.
Allah Allah. Belki altıma sıçıyorum. Böyle zorlama olur mu lan? İnsan şey der, git bir başka iş falan bul der. En azından yapamıyorsan. <laughs> Meymenetsiz. Öl seni de yıkayacağım. Bekle sen. Sen dur. Sana bir tilt oldum şimdi. Şu ekmeği de kurutuyorsunuz burada lan. Bir poşete koy kaldır. Döndürme yok mu? Çevirme. Ee, yakınlaştırma var sadece, tamam.
Ha var. Var var var. Döndürebiliyorsun. Tamam. Dolapta var mı bir şey? Karpuz var. Üç tane yumurta. Oğlum geçinemedikleri belli lan. Harbi ha. Vejeteryan olmuşlar. Bazı soğan ekmek yiyor. Ha soğan ekmek. Yazık günah. Vallahi billahi. Gassaller ne maaş alıyor acaba lan? Asgari ücret almıyorlardır yani daha. Geçinmeniz lazım. Sen de çalışıyorsan. Olur yani. Bu ekonomide biraz zor ama. Eklendi. Anahtar aldım. Envanteri açmak için. Tamam. Güzel. Ben şu an işe mi gidiyorum? Ne yapıyorum? Hanım gidin mi işe? Bak yanımda bir şeyler getiririm. Ondan sonra kızmak yok he. Ha. Ha da gidiyorum. Al. Ha gidemiyorum. İnceliyorum. Ha da gittim. Aha da bir adet ölümüz var. Hmm. Şey gibi mi lan acaba Mortuary Assistant? Onu da oynamıştık arkadaşlar. Epey oluyor. Onu da izlemeyi unutmayın. O oyun apayrı ya. Çok sağlam oyun. Morg görevlisi. Şuralara bir yere ekleyebilirim. Unutmazsam. İzlersiniz. Olmadı aratın bir zahmet. Ne olmuş? Oha lan böyle mi gireceğiz? Ayıptır lan, dur kapıdan girelim. Aha da gasilhane. Aç. Tüm cenaze hizmetleri ücretsizdir. İyi. Görevlilere baş, bahşiş vermek yasaktır. Ne yapıyorlar? Al daha iyi mi yıka diyorlar. Yapan olur. Gece vardiyasında sebebi açıklamayan ışık kesintileri. Tamam lütfen sessiz olun. Bir dakika ne o? Gece vardiyasında sebebi açıklanamayan ışık kesintileri yaşanmaktadır. Teknik ekibi herhangi bir arıza tespit edememiştir. Lütfen gece mesaisine çıkarken yedek ışık kaynağı bulundurunuz. Aha! Gassal çırağı aranıyor. Öyle çırak iyi olur bu işte ya aslında. Ama aman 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 aman. Kapama. Kapama canını yediğim. Oyun güzel olmuş yalnız. Grafikler falan güzel. Bizim Türkler de geliştirdi ya. Vallahi. Helal. Bir şey olursa hemen buraya koşup bırakıyoruz. Unutmayalım burayı. Tamam. Burası tuvalet. Burası az önce camını açtığımız yer. Aynen. İncele. Selam evlat. Dün çok iyi iş... Ne? Az zoomlayamıyoruz mu lan bunu? Heh. Dün çok iyi iş çıkardın. Seni henüz yalnız bırakmak istemezdim ama sabah acil bir işim çıktı. Biliyorum biraz ani oldu ama sen ne yapmam gerektiğini biliyorsun. İlk günler işin ağırlığı insanın üstüne çökebilir. Şaşırırsan korkarsan kendine güven. Çünkü burada önemli olan her şeyi saygıyla ve usulüne uygun yapmaktır. Sana güveniyorum. Allah kolaylık versin. Aha! Oğlum yoksa biz gassal değil de çırağı mıyız? Olabilir mi? Olabilir.
Seni yalnız bırakmak istemezdim falan demiş ya. Çırak olarak mı işe başladık ki? Lan düzgün de yıkayamazsak günah olur ha. Kapat. Ben şimdi yanıma bir ışık kaynağı almam lazım mı acaba? O ne lan? Kuş bacağı mı? Kuşa benziyor. Ekran da kırılmış olabilir. Yeni hedef. Neymiş yeni hedef? Bu ne? Kiler. Tamam. Makas falan filan bunlarla işimiz yok ya. Bizi sadece yıkayacağız. Şey değiliz ya. Ee, morg değil sonuçta burası. Otopsi falan yapılmıyor. Yıkama işleri. Aman yak canlı yedim. Yak. Aha. E, ölü yok. Oyun niye kasıyor ya? Allah Allah. Hala şeyi yapılmamış herhalde. Ayarlarında sıkıntı mı var ki? Oğlum ben bunu aldım. Nereye gidiyorum? La bırakamıyorum da. Elime yapıştı ha. Neyse. Selamünaleyküm. Aha. Şurayı aç diyor. Bir adet ölümüz var galiba. Ah. Oğlum yavaş çek. Altıma ediyordum. Şunu altına mı bıraksam? Aynen aynen. Mercy Assistant gibi olmuş. Tamam. Tamam, şurayı da kapat. Bak canını yediğim bak. Ölüsün ölülüğünü bil. Uyanıp mı uyanma. Olur, olur olmadık yerlerde. Tamam. Bak seni yıkayacağım şimdi. Bici bici yaptıracağım. Ananın avradını. Oğlum bir şey geçti. Nereye gitti o? Yapmayın oğlum öyle şey. Bak bici bici yaptıracağız şimdi. Hadi bici bici bici. Dalinlem de. Tamam bunu bırak. Kalsın mı burada? Aa, buraya mı çekmem lazım? Tamam. Allah belanı. Oyun galiba iyi. Galiba iyi. Ben şeyi ne yaptım lan? Az önce elimdeydi ya. İtemlerin adını unutuyorum. Tamam bu doğru. O bacak o bacağın üstüne, tamam. Şimdi bak bunu yıkayacağız ya ölüyü. Çok öyle sıcak soğuk olmaz. Ölüyü şimdi uyandırmanın bir anlamı yok. İrkilir uyanır mı uyanır. Allah göstermesin. Aman aman. Burada bir işimiz var mı? Yok.
Kimse var mı lan burada? Açın bakayım. Başka ölü var mı? Allah kahretsin, bir tane daha var. Ölüsünüz değil mi lan? Tamam yatın. Yatın güzel güzel, ben geleceğim. Hepinizi yıkayacağım oğlum. Rahat olun. Başka ne yapacağım? Kullan. Kullan diyor da bir şey çıkmıyor. Niye? He. Havlu tamam. E, havluyu koyayım da havluyu al diye bir seçenek yok. Havlu havlu havlu. Eklendi. Hah, buymuş. Tamam. Bismillah. Bu arada şey Gassal dizisi de var. Onu da <clears throat> kesin izleyin. Baya güzel. Meftayı yıka. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ayarladık mı oğlum derecesini? Bak soğuk gibi ha. Ayarla herhalde. Ananı avradını. O ne lan? Oğlum ölüler bu tarafta, bu nereden geldi? Aa, ölü bana iş atıyor lan orada. Oğlum burada olacak iş değil ha. Ay babanın ağzına. Oğlum bıraktı da adamı bir yıkayayım lan rahat rahat. Oğlum bir köpürtseydik bir süngerle falan bir sadece su mu dökeceksin? Niye olmuyor? Ha, su almadım. Tamam. Oh. Dur geleyim. Gençmiş de lan. Vallahi. Otuzlarında. Allah rahmet eylesin. Ne diyecek? Hepimizin sonu bu. A buraya uzanacağız. Ta illa valla. O kadar çabala. Bir sürü stres, depresyonla uğraş. Sonra git öl. Ha, sünger sabun. Tamam güzel. Ee, ne yapalım şimdi? Seç. Aa oldu. Sabunlu sünger oldu. Tamam. Sabunlamak için sabunlu sünger hazırla. Hazırladım.
Kullanıcı. Bismillah. <clears throat> Şimdi bir de bak ölü var ölü var. Düşünsene adam yanmış gelmiş. Hadi gel yıka şimdi. Of. Ya da boğulmuş şişmiş. Nasıl yıkayacaksın? Oğlum zor meslek. Biri gülüyor arkamda. Kim o? Meftayı Durula. Oğlum benimle uğraşmayın oğlum. Uğraşma lan. Bak çıraksam yarın bırakırım işe. Paranın ne dediğinin hiçbir önemi yok. Aç mı kalıyormuş? Umurumda olmasın. Hadi oğlum. Tamam. Çevirme falan yok mu aslında? Çevirmesi lazım ya. Hiç çevirmiyor. Meftayı Durula. Bir daha mı? Ha, hala köpüklü ya. Dur. Durun geliyorum. Elim dolu. Ya. Bir ölüyü katmadınız be. Gassal mı arıyor acaba ne yaptın diye. Ya da müdür falan mı? Biz mi gassalız anlamadım ki. Alo.
Selam evlat.
Selam.
Her şey yolunda mı?
Ha. Yıkıyoruz.
Bilmiyorum, emin değilim. Ne zaman geleceksin?
Durumlar biraz karışık. Birkaç gün daha bensiz idare etmen gerekecek.
Ah, birkaç gün daha mı? Ama bunu yapabilir miyim emin değilim. Burada yalnız olmak garip hissettiriyor.
Çok acil bir durum olmasa seni yalnız bırakmazdım. Merak etme, en kısa sürede dönmeye çalışacağım. Şu anda kapatmam lazım, zamanım yok. Sana güveniyorum evlat. Ha bu arada dışarıdaki kuyunun orada bir zil var. Onu al ve Mefta'nın ayağına bağla.
O ne için?
O niye lan? Uyanırsa falan mı?
Gerçekten ölü olduklarından emin olmak için.
O ne demek lan? Ölü değilse burada ne işi var? Ben de diyorum bu adamın sesi kimin sesi ya? Bizim ses yani oyundaki. Şey ya, Emin Efendi. Emin Efendi diye bir...
Senin o babanın ağzı nasıl çalar? Yemin ediyorum ruhum çekildi ha. Allah çarpsın. Of. Gel şunu da bir koyam kafana ya. Ne diyordum oğlum? Ne dediğimi de unuttum ha. Aa, kuyudan çıkıyor. Gare... Aa, Garez değil. Neydi lan? Halka filmi. Samara. Samara mısın lan sen? Şerefsiz. Yemin acayip tırstım. Allah çarpsın. Her yerim irkildi ya. Vay onun bunun çocuğu. O ölü ne alaka geziniyor ortalıkta. Emin Efendi, Emin Efendi aynen. Onu diyordum. Aratın bakın Instagram'da falan. Kanalı vardı herhalde YouTube'da falan olması lazım. Korku video içerikleri üretiyordu bir ara. Onun sesi ya. Banko. Ayağına mı bağlayacağım? Allah Allah. Bunun böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Duymadım da yani. Böyle bir şey olduğunu hiç zannetmiyorum. Var mı la öyle bir şey? Pamuk gerekli. Pamuk. Pamuk, pamuk. Hidrofili pamuk. Aha burada. Ya bunlar ne? Bunlar kullanılmış mı? Bu ne? Pamuk, tamam. Pamuk aslında eklemlere kullanılıyor. Daha çok bilindiği şeyin üzere yerine daha doğrusu. Yetmiyor mu bu kadar pamuk? Bence yeter. Başka? Kulaklara mı? Aynen. Kan man akmasın diye muhtemelen. Tamam mıyız? Tamamız herhalde. Ha? Ne diyorsun? Ha burun burun burunu unuttuk. Tabii. Oğlum pamuğu tıkadık, rahatsız oldu ha. Oğlum temiz ol diye lan. Kan man gelmesin de. Gül suyu gerekli. Aa bu. Buradakiler kullanılmıyor ya.
Heh. Bak seni şimdi misler gibi kokutacağım. Oh. Aa, çiçek gibi oldun. Kefeni al. Ah ah. Bunu bile bile nasıl yaşıyor insan onu değil mi? Ay anasını avradını yemin ediyorum. Çok enteresan varlıklarız lan. Ha kefen buymuş. Ben az önce havlu zannediyordum. Tamam kefen. Aldım aldım. Kefeni kesmek için keskin bir şey bul. Oğlum niye geç güncelleniyor görev ya? Aa arka depoda makas vardı. Burada da vardır lan. Aha. Al işte onu, niye almıyorsun? Ne yapayım, gideyim dep- depoya mı bakayım? Orada makas vardı hatırlıyorum da. E burada da vardı. Al. Allah kahretsin. O ne lan? Işıklar gitti. Kim o? Oğlum burada ötüyor. Oğlum Allah çarpsın burada ötüyor. Yok buradan ötüyormuş. Işıklar gitmiş. Ben nasıl yıkayayım şimdi bunu? Gitmiş gitmiş. Işık nerede ışık? Ya aman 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 aman. O değil. Ya bir şey diyeceğim. Şu depoda şey yok mu ya? Fener falan. Yanınızda şeyi taşıyın diyordu ya. Ee, ışık kaynağı. Meftayı kefen. Nasıl, nasıl kefenliyim? Kapkaranlık. Allah Allah. Kefen ne diyor ya? Dışarı çıkarmış şu aralıkta kefenliyim. Kefen gerekli. Bununla şunu kombinleyebiliyor mu? Kessin. Ha birleştir. Birleştir. Bununla. Ha. Oğlum karanlıkta kefenliyoruz ya. Al bir şeyler oluyor. Araba geldi. Dur dur. Kim o? O kapıyı niye kapattın?
Buradan çıkarım. Bana jumpscare mi atacaksın kapıda? Aa, çıkamıyorum. Hmm, tamam. Oğlum yardım edeniniz yok mu sizin ya? Arkadaş şoför nerede? Hacı, şuranın ışığı nerede? Çıldıracağım. Aha. Vallahi buldum. Hey gide. Son yolculuğuna gidiyorsun ha? Ta. Ah, ah. Biz de belki gassal değildik ama içimizde az ölü yıkamadık.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde.
<laughs> Ben niye oğlum efkara bağladım, tırsmam lazım. Şimdi ben ne yapayım bu arabayı? İyi geldin, hoş geldin de. Tabutu alacağız. Hemen geliyorum. Sakın bir yere kıpraşma. Tertemiz yıkadım. Yağmur yağıyor, dışarısı çamur. Biraz hızlı mı ittirsen birader ya? Gencecik adamsın. Allah çarpsın ses var. Kadın sesi gibi oğlum. O kim oğlum? Ölünün nenesi mi? Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe yarabbim bismillah. Ben erkek yıkadım. Tövbe yarabbim. Ayakları da yok. Aa var. Abla. Abla yani gasilhaneci yani söylenecek söz değil. Siktir olup gitsene. Allah Allah. Ölünün başında tur atıyor ya. Tövbe bir şey oluyor zannettim. Harbi bunun içinmiş. Ben yeni ölü var zannediyordum. Yeni ölü ne alakalı, böyle gelmez ki. Aklım gitti ya. Arabaya mı yüklüyoruz direkt? Oğlum oyun sıkıntılı ha. Valla. Ter bastı ha. O ne lan? O ne oğlum? Şuraya bak. Şuraya bak. Gollum gibi ya. Tövbe bismillah. Şerefsiz.
Gidiyor mu? Oğlum dursaydım biraz be. Şu kapıyı ben kapatayım mı? Ya da açık mı kalsa bilmiyorum. Aç lan aç. Açık kalsın. Nine kovalar movalar şimdi. Ya saat sabahın dördü. <laughs> Oturmuşum gassal oynuyorum. Allah'ım yarabbim. Niye? Çünkü malım. Başka açıklaması yok. Şimdi ne yapayım? Sıradaki ölü mü? Galiba öyle. Herkes yerli yerinde mi? Herkes burada mı? Burada ölü yoktu, tamam. Şurada var. Bir adet. Ha. Hacı sıra sende. Hazır mısın? Bici biciye. Geldim. Gel. Gel hadi. Onun başka yerden geliyor ses zannettim. Ölü kalkmış. Ölü gitti. Oha. Oo, kendini yıkayacak. Ne oluyor ölü? Vay babanın ağzına, burası neresi? Aa, burayı kilitledi. Boyut atladık. Ölü kalktı gitti dedi, ben kendim yıkanacağım dedi. O ne? Her yerim tabut, her yerim tabut. Aha. Burası son değil, sadece başka bir başlangıç. Bak bunu çok doğru dedin. Bak o işin o kısmı öyle. Vallahi öyle. Yeni bir başlangıç hacı. Ölüm nedir? Bilet gibi bir şey. Diğer aleme giriş. Ben sustum, sıra sende. Oğlum beni niye öldürüyorsun şimdi? Benim daha zamanım gelmemiş. Yo. Arkamı dönüp geçeceğim. Şurayı gösteriyor bana ha. Ne var burada? O işaret etti. Biz baktık. O sustu. Biz kaldık. Ne yapayım? İçine mi gireyim tabutun? Niye burayı gösteriyorsun? Arkamda bir şey mi var?
Yemin ediyorum var ya, tüylerim bir dikeldi ki. Aa, tabuta girdik. Aa, Buried diye bir oyun oynamıştım, gömülü. Onu da izleyin. Şu, çok güzeldi. Aa, öldürdü bizi. Ana, diri diri mezara girdik lan. Allah Allah. Arkadaşlar bu demoydu zaten. Bu muhtemelen bu Mortuary Assistant gibi olacak. Hani sırayla ölüleri yıkayacağız. Her seferinde korkutan öğeler falan değişecek. Büyük ihtimalle. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.